Merhaba değerli izleyicilerimiz, Sektörün Uzmanları programı bugün sizlere güzel şehrimiz İzmir'in Tire bölgesinden sesleniyoruz. Akım Elektrik'teyiz. Mustafa Bey yanımızda, firmamızın yetkilisi. Güzel butik bir işletmeleri var ama çok güzel başarılı işlere imza atıyorlar. Şimdi detayları kendisinden dinleyeceğiz. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler Mustafa Bey. Size öncelikle kolaylıklar dileyelim.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi sohbete geçmeden sizi kısaca bir tanıyalım. Ee, bir de sektöre giriş hikayenizi bir dinleyelim.
Ee, bu sektörde iki bin yılından beri e, aktif hizmet vermekteyiz.
Hı hı.
Ee, elektrik tesisat, aydınlatma, kompansasyon, otomasyon, makine bakım e, ve kontrol sistemleriyle ilgili e, yapıyoruz.
Hı hı. İşler yapıyorsunuz.
Evet, hizmet veriyoruz.
Siz ama bu işin okulunu da okudunuz değil mi?
Okudum.
Ne okudunuz?
Endüstri Lisesi mezunuyum.
Endüstri Meslek Lisesi mezunusunuz.
Evet.
Elektrik.
Elektrik bölümü.
Ee, şimdi yirmi beş yılı doldurmuşsunuz. Dile kolay. Kolay değil ayakta kalmak.
Evet.
Nasıl geçti bu süreç sizin için? Hani memnuniyetiniz ne doğrultuda?
Yani mesleğimi seviyorum. E, memnunum. E, tabii bu süre içerisinde e,
İnişler, çıkışlar, zor zamanlar mutlaka olmuştur.
oluyor. Yani bu, bu, bunlar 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 oluyor zaten. Evet.
Ticarette var yani.
Evet var. Önemli olan istikrarlı bir şekilde yolumuza devam etmek.
Onu korumak değil mi?
Evet.
Sizin için ne önemli müşteri memnuniyeti için?
Müşteri memnuniyeti için bizim için e, şimdi şöyle
Önce zamanda işin yapılması lazım.
zaman işin yapılması gerekiyor.
Değil mi? Teslim edilmesi gerekiyor.
Tabii ki zaman teslim edilmesi gerekiyor.
Kaliteli malzemeler kullanmak gerekiyor.
Standartlar e, standartları hiç bozmamak gerekiyor.
Evet, evet.
Yani piyasada e, iş yapılıyor ama e, sizin yapmış olduğunuz iş, iş e, standartların e, üstünde veya standartlarında olması gerekiyor.
Hmm.
Bu müşteri memnuniyeti açısından çok, evet.
Yani o çizgiyi bozmamak gerekiyor.
Yani çizgi bozulduğu zaman sonrasında problem.
Kötü sonuçlar çıkabiliyor.
Evet.
O yüzden siz önce diyorsunuz esnaf adabıyla güzel işimizi dürüst, ahlaklı bir şekilde yapalım, teslim edelim.
Evet.
Gerisi zaten müşteriler bir şekilde silsile yoluyla geliyor. Doğru mu?
Doğrudur.
O ona söylüyor, o ona öneriyor sizi.
Evet.
Bir şekilde size insanlar ulaşıyor. Peki Tire'de nerede iş yerimiz, onu bir vurgulayalım önce. Hangi caddedeyiz, hangi mahalledeyiz?
E, e, Tire'de e, Ketenci Mahallesi İbn Melek Caddesi'ndeyiz.
Tamam. Google haritalara yazdık mı buraya gelebiliyoruz değil mi?
Evet.
Tamam. Hani bilsin vatandaşlarımız. Şimdi bu malzemeleri nereden alıyorsunuz siz?
Bu malzemeleri e, yirmi yıldır çalıştığımız hep aynı firmalarla çalışıyoruz. E, kaliteli, evet.
Kaliteli, kendini ispat etmiş.
E, bayilerden alıyoruz.
Hı hı.
Yani ana bayilerden alıyoruz. E, malzeme, evet, malzeme konusunda hiçbir sıkıntımız yok.
Bizzat yerinden.
İstediğimiz zaman tedarik edebiliyoruz.
Güzel. Şimdi hizmet başlıklarını şöyle bir sıralayın tekrar. Açılışta biraz vurguladınız. İnsanlar bir iyice bilsinler neler yapıyorsunuz. Aydınlatma var.
Aydınlatma, tesisat, e, yüksek gerilim, kompansasyon, e, otomasyon, makine kontrol, bakım, e, tamiratları, pano işleri, evet bunların hepsini e, kendimiz yapıyoruz.
Hı hı. Tamam. Pano işleri. Şimdi burada bir tane örnek var. Değerli izleyicilerimiz yine görüntüleri görecek ama panoyu nasıl yapıyorsunuz? Bir anlatın. Neye göre yapıyorsunuz? O çalıştığınız alanın hacmine göre neye göre etüt yapıyorsunuz?
Öncelikle e, yerinde bir keşif yapıyoruz.
Tamam.
Gidiyoruz tesise, yerinde keşif yapıyoruz.
Hı hı.
Sonrasında e,
Bir fiyat söylüyorsunuz.
e, hayır, projelendiriyoruz.
Ha, projelendiriyorsun.
Projelendiriyoruz.
Keşif, projelendirme.
Sonrasında teklifimizi sunuyoruz.
Evet.
E, müşteri bizde geri döndüğü takdirde e, e, söylediğimiz tarihte, söz verdiğimiz tarihte tes-, teslim ediyoruz.
Onay verirse işe alıp teslim ediyorsunuz.
Evet. Evet.
Panoda neye dikkat ediyorsunuz mesela? Çok dikkat ettiğiniz unsur nedir sizin için?
Yani panoda e, iyi malzeme kullanmak.
Hı.
Bir, ikincisi e, kurulumu iyi bilmek yani.
O yerine kuracağınız kurulum yeri önemli değil mi?
Evet.
Hani oranın kapasitesi, hacmi neyse onu oraya bir şekilde entegre etmeniz lazım.
Yani yani oraya adapte olması gerekiyor yani. Evet. Entegre, entegre.
Doğru değil mi?
Evet.
Peki e, bu ne kadar sürüyor bir panoyu hazırlamanız ortalama?
Panonun durumuna göre değişiyor.
Hmm, ortalama.
Ee, yani bir gün, yarım gün, e, bazen üç gün, dört gün.
Hmm. Ha, yani böyle çok süre almıyor ama kısa sürede üç gün dört gün sürüyor.
Yani, yani bazı büyük, büyük panolar var. Üç gün, dört günümüzü alıyor. Dört günümüzü alıyor, alıyor evet.
Hangi sektörler sizden faydalanıyorlar mesela?
Ee, genelde e, ağır sanayi, çiftlikler, e, benzin istasyonları, fabrikalar.
Hı hı.
E, evet, yüksek gerilim, e, de, yüksek gerilimden e, trafo tesisi e, olan
Bunlar daha mı çok talep ediyorsun? Ha. Yüksek gerilimden hat mı çekiyorsun?
hat çekiyoruz, evet, enerji hat çekiyoruz.
Bunların resmi prodüsörü nedir? Bu işleri yaparken hani bir yerlere müracaat ediliyor mu?
Tabii ki e, Gediz'in e, kontrolünde e, bu işin muayenesi yapılıyor, projelendiriliyor.
Ha. Onlar bakıyor değil mi?
Onlar bakıyor.
Denetleme orası yani.
Denetleme, evet, denetleniyor.
Evet.
E, biz işimizi bir şekilde teslim ediyoruz.
Onaylandıktan sonra da herhalde artık kullanım açılıyor.
Açılıyor, evet.
Doğru değil mi?
Evet, abo abone açabiliyoruz.
Sistem ha, sistem böyle işliyor yani.
Evet. Evet.
Sizin otomasyonla ilgili güzel işleriniz var.
Evet.
Nedir bunlar? Hangi sektörlerin neyisine bakıyorsunuz?
Demir çelik, e, plastik, tekstil, e, bunun gibi.
Tamam. Bunların neyi var? Makinelerim var.
Yani makinelerin kontrol sistemleri, e, bunların nasıl kontrol edeceğimizi, e, ilk önce senaryosunu e, hazırlayıp, projelendirip, e, otomasyon panosunu hazırlayıp, yazılımını atıp, e, sonrasında yerini kurulumunu yapıyoruz.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Ha, her şey bu şekilde ilerliyor.
Evet.
Yani siz anahtar teslim bir iş yapıyorsunuz aslında, doğru mu?
Evet. Yani şöyle eski makinelerin revizyonunu yapıyoruz.
Ha, revizyon da yapabiliyorsunuz.
Evet. Yani eski Evet, evet.
Sıfır da var. Eskiyi de
Yeni, yeni, yeni nesile çevirebiliyoruz.
ya tabii şimdi insanların ekonomik gücü değişiklik arz eder.
Evet.
Belki gücü yetmeyebilir sıfıra.
Yani yeni yeni makine alınıyor. E, mevcut çalışan makinesini e, revize ediyor.
Evet. Bir revize edelim diyor.
Evet.
O ömrü de biraz daha uzamış oluyor. Doğru.
Evet, ticari ömrü uzamış oluyor.
Peki. Şimdi sizin e, hep girişimci bir ruhunuz var. Bize anlattınız, değerli izleyicilerimiz de bilsinler. Ne planlıyorsunuz bu iki bin yirmi beş ve sonrası için? Bir yeni çalışmalar var mı kafanızda?
Var. E, güneş paneliyle ilgili, G E S ile ilgili e, daha profesyonel e, tesisler bulmayı planlıyoruz.
Hı hı. Siz şimdi çağımız yenilenebilir enerji, doğru mu?
Evet.
Yani doğanın bahşettiği güneşimiz var, rüzgarımız var.
Bunu, bunu kullanabilelim.
Bunları kullanacağız diyorsunuz, doğru mu?
Evet.
Yani bölge halkına biraz daha hem de keselerine bir katkı sağlayacağız.
Evet.
Çünkü fatura giderleri de arttı.
Ya enerji maliyetleri gerçekten e, bu dönem çok yükseldi.
Değil mi? Evet. Bu konuda biraz daha yöneleceksiniz anladığım kadarıyla.
Evet.
Peki, size başarılar. Şimdi yıllardır hizmet veriyorsunuz. Sizi tercih eden tüm müşterilerinize neler söylemek istersiniz? Bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toplayalım.
E, herkese buradan selamlar. E, bizi tercih eden e, müşterilerimize e,
Evet. Eşimize, dostumuza
iyi günler diliyorum.
selamlarımızı iletelim buradan.
Evet.
Peki. Değerli izleyicilerimiz, duydunuz beyefendinin yaptığı hizmet başlıkları gerçekten yelpaze geniş. Elektrikle ilgili aklınıza gelebilecek bütün çözüm ortağı burası. Beyefendinin iş yerini de duydunuz. Buraya ulaşın, Google haritalardan yazın, alt banttaki bilgilerden yazın. Beyefendi size sağ sağlıklı bilgi verecektir diyoruz. Ben size başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Allah kolaylık versin. iki bin yirmi beş yılını ve sonrası için inşallah o G E S projeleriyle ilgili çalışmalarınızda tekrar görüşmek dileğiyle. Teşekkür ederiz.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.